Vay be, bu pizza. Çok iştah açıcı görünüyor. Aynen öyle, ilk ben yiyeceğim. Bende sarı renk var. O yüzden pizza bana çok yakışıyor.
Aynen öyle ama üzerindeki domatesler benim.
Hey, ya pizzam nerede? Quentin, pizzamı sen aldın.
Tüm domatesleri ve tüm sucukları yemeliyim. Ham ham ham, çok lezzetli.
Şimdi ise benim sıram. Hadi verin şunu bana. Bu ne? Bir şeyler yanlış gitti. Pizzanın üzerindeki yeşil tek şey bu acı biber. Ay. Aslında biliyor musunuz? Daha da acı olacağını düşünmüştüm. Ay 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 çok acı. Ay hayır olamaz, her şey yanıyor. Of.
Çok komikti.
Neyse şimdi pizzanı ben yiyebilirim. Tamamen sarı oldu. Bu yüzden tamamen bana ait. Tüm dilimleri böyle kendi arasında katlayıp yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Aa, peynir nasıl da uzanıyor. İnanılmaz. Duramıyorum resmen. Ay, Quentin, yüzün baksana.
Aa, ne oldu ona? Vay canına, yüzüm artık kırmızı değil. Harika, devam edelim.
Ay, bu ne, limon mu? İğrenç. Bende ise avokado var. İlginç. Quentin, sende ne var?
Evet, ben çok şanslıyım. Bende bir kase çilek var. İster misin? Hayır, vermeyeceğim. İster misin? Sana da vermeyeceğim. Bu sadece benim için. Ne kadar lezzetli. İnanılmaz, çileğe bayılırım. Hepsini yemek istiyorum. Son çileğe kadar. Sonuncusu kaldı. Seni de yiyeceğim. İşte bu kadar. Aa, bu arada Wendy, istersen bunu bitirebilirsin.
Ne? Hayır. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Aha, bir fikrim var Quentin, baksana.
Bir şey görmüyorum ama ne diyorsun?
Neyse bana öyle gelmiş. Neyse al bakalım, yedim her şeyi. Şimdi ise benim sıram, avokadoya geçeceğim. Fena kokmuyor aslında. Bakalım içinde ne var? Hadi açalım. Vay canına, ne kadar kocaman bir çekirdek. Ondan kurtulmalıyım. Nerede avokado? Aha, burada işte. Ama seni nasıl çıkaracağım? Aa, işe yaradı.
Teşekkürler. Şimdi yüzümde avokado var.
<laughs> Çok komik. Aa, aslında bu tarafını yiyeceğim. Yüzünde olmadığı tarafını böyle kaşıkla çıkaracağım. Ve tadına bakacağım.
Aslında tadı hiçbir şey gibi yani. Hiçbir tat yok. Peki Mali, şimdi sıra sende. Gerçekten mi? Iy, limon. Onunla ne yapacağım? O kadar tatsız ki. Aa, ama dedikleri gibi hayat sana limon veriyorsa ondan limonata yap. Şimdi limonun üzerine biraz bastıracağım. Böylece meyve suyu daha kolay sıkılacak. Hazır. Şimdi ise böyle bir tane delik açacağım ve tüm limon suyunu bardağa sıkacağım. Süper. Şimdi ise limonatam var. Deniyoruz. Ama okyanus sahilinde bir yerlerde lezzetli bir kokteyl içtiğimi hayal etmeliyim. Mükemmel. Ay. Bu hiç de lezzetli bir kokteyl değil. Limon suyu inanılmaz derecede ekşi. Ay.
Molly sana ne oldu? Nereye gitti? Saçlarım renkli değil.
Vay canına, gerçekten de öyle. Ama limon suyunu içmeyeceğim. Harika, saçlarımız çok iyi oldu. Bu sefer ben şanslıyım. Patates kızartması ve peynir sosum var.
Bende ise Juicy Drop'tan ekşi jelli sakızım var. Oo, bende. Sende berbat bir şey var.
Evet, bende acı tabasco ile tatsız kuşkonmazım var. İğrenç. Quentin, hayır. Ben paylaşmayacağım. Tüm patates kızartması sadece benim için. Bayılıyorum. Ne kadar lezzetli. Şimdi ise soslu yemeliyim. İçine patatesleri batırıyoruz. Biliyor musunuz? Aslında harika bir fikrim var. Peynir sosunun tüm patatesleri için yeterli olmasını nasıl yapacağımı biliyorum. Tüm sosu patateslere böyle koyuyoruz. Kapatıp böyle sallıyoruz. İşte bu kadar. Patatesler böyle sos içinde. Bu dahiceydi. Ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Ham ham ham. Parmaklarımı yersin resmen.
Ama bizimle paylaşacak mısın?
Kusura bakmayın, sonuncusu kaldı. Quentin, şimdi sen.
Aynen öyle. Oh, unutmuştum. Bende de nefis bir şey var. Şimdi deneyeceğim. Vay canına, ne kadar sakız var. Kızlar, siz neden bakıyorsunuz? Sizinle paylaşmayacağım. Ve şimdi bir şey buldum. Öncelikle ambalajdan kurtulacağım ve tüm sakızları açacağım. Şimdi ise kocaman ince bir sakız açacağım. Baksanıza, üzerine de ekşi jeli sıkıyorum. Harika.
Her şeyi böyle sarıyorum. Pipet gibi olacak ve yiyebiliriz. Nasıl oldu Mali?
Yani ortada bir şey yok. Bende daha iyi.
Tamam, öyle olsun. En önemlisi ben çok sevdim ve çok iyi. Ah evet. Oh hayır, bu çok ekşi jel. Çok çok ekşi. Ay. Ama şimdi ise baloncuk şişirebilirim. Oh, vay be, çok iyi oldu. Wendy, şimdi sen.
Öyle mi? Hayır. Berbat yemek.
Tabasco'yu unutma.
Aa, hayır. Kesinlikle tadı iyi değil. Ah, tamam, bir şey yapamam. Deneyeceğim birazcık. Bu ne kadar da korkutucu görünüyor. Tadına bakıyorum. Şimdi ise biraz daha ve biraz daha. Aa, hayır. Ağzımda her şey yanıyor. Ay millet. Sanırım her şey geçti. Aa, baksanıza boyunlarınız gitti. Wendy, şimdi boyunlarımız renkli değil. Harika. Aynen öyle. Harika. Hadi devam edelim. Bakalım nasıl olacağız. Bu gerçek mi? Ay. Evet, gerçek bir dikenli kaktüsüm var.
Bende ise garip bir şey var şişenin içinde. Düştü, onu denemek istemiyorum. Öyle vay be.
Aynen öyle. Bende mısır var. Evet, çok iyi. Sende ne var Quentin? Çok garip bir şey. Wendy ise de kaktüs. Çok komik. Neyse, mısırı temizleyelim. Tamam. Hadi masaya vuralım. Ay, işe yaradı. Tüm mısır taneleri mısırdan düştü. Çok havalı. Böyle toparlıyoruz tüm mısır tanelerini ve yiyoruz. Ah millet, bu çok lezzetliydi. Neden benimle dalga geçiyorsunuz? Ay, taneler burnuma sıkışmış. Ne var burada? Quentin, şimdi sen.
Tamamdır, tadına bakalım. Durun bir dakika, içemiyorum. Ya böyle sıkarsam? Oh, yani şişenin içinden jöle çıkacak. Çok havalı. Çok iştah açıcı görünüyor. Çok lezzetli. Çok sevdim. Biliyor musunuz? Biraz daha istiyorum. Biraz daha sıkalım. Çok iyi.
Ay. İşte bu kadar. Wendy şimdi sen.
Of, tamam öyle olsun. Hadi deneyelim. Biliyor musunuz bir fikrim var. Kaktüsü böyle dikenlerine batmamak için şimdi elimi bantla saracağım. İşte böyle. Hadi. İşe yaradı. Quentin hadi çak.
Hadi. Oh hayır, sana yapıştım. Ne yapacağız Wendy?
Vay canına, aklıma harika bir fikir geldi. Tüm dikenleri bantla çıkarabilirim. Bu dahice resmen. Evet, işe yaradı. Aslında dikensiz kaktüs çok sevimli görünüyor. Şimdi ise dikenli bandı elimizden alıp deniyoruz. Ay, kaktüs berbat derecede iğrenç. Yutamıyorum, özür dilerim. Ay, hemencik dilimi temizlemeliyim.
Neden tükürüyorsun bana? Ne kadar iğrenç. Bunu bir daha yapma Wendy. Oh, vay canına, bekleyin ellerim. Onlar kırmızı değiller.
Bende de öyle.
Artık renkli olmadığımıza çok sevindim. Hadi tekrar davul çalalım. Katılıyor musunuz?
Ne? Hayır. Hadi sen marakas oynayasın.
Marakos mu? Cidden mi? O, aslında biliyor musunuz? Ha, çok komik sesi var.
Ne kadar havalı. Ben de üçgende oynayacağım. Ben de ksilofon çalacağım. Çok havalı bir ses çıkarıyor.
Biz aslında müzik bandıyız gerçekten.
Ah hayır, Lindsay Jackson ve Candy hepsini yemiş gibi görünüyor ve daha fazlasını istiyorlar. Devasa bir yemek mücadelesi hazırlıyoruz. Şef büyükanne ve eş de bir burger hazırlayacak. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Ben her şeyi hazırladım. Hamur burada. Şimdi yoğurmam gerekiyor. Şef çabuk gel. Köfte için çok fazla kıyma getirdin. Ashley de sebzeleri getirdi. Süper. Plana göre gidiyoruz. Bu çok ağırdı, korkunç. Şimdi ne yapacağız? Buraya gelin, hamuru çıkarmamda bana yardım edin. Mükemmel. Şimdi hamuru yoğurmalıyız. Hamurun yumuşak olmasını tercih ederim. Küçük bir parça istiyorum. Çok güzel. Şimdi birçok çörek yapabiliriz. Mükemmel.
Çöreklerin üzerine tereyağı sürüyorum. Ashley susam serpiyor.
Her şey hazır olacak büyük anne. Plana göre ilerliyoruz. Şimdi ne olacak?
Her şey hazır. Daha bu kadar büyük bir fırın yok. Bu yüzden alev makinesiyle kızartıyoruz. Dikkat et. Mükemmel. Şef, bir tava nerede? Şef? Oh, hemen getiriyorum. Oh, çok ağır büyük anne. Tamam.
Tamam, köfteleri oluşturup tavağa koyuyoruz.
Tamamdır, ben de onları çevireceğim. Mükemmel köfteler, buna baksanıza. Biri hazır. Mükemmel.
Geri çekil. Her şeyi aynı anda çevirmemiz gerekiyor. İşte bu kadar. Şimdi hepsi döndü. Aa, özür dilerim Ashley ama bu senin için değil. Sana önemli bir görev vereceğim. Bir salatalık doğra. Tabii ki biraz zamana ihtiyacım var. Tamamdır, bu Ashley. Şimdi işte asistanlarım. Helikopterler benim yerime bütün sebzeleri doğrayacak. Baksanıza. Hadi. Diğer sebzelere de aynı şeyi yapabiliriz. Gördünüz mü? Çok hızlı.
Aa, bu ne? Dikkat edin. Hepsini doğradın mı? Ah, işte bu Ashley. Sen benim akıllı torunumsun. Hadi. Hamburgeri topluyoruz. Ekmeği ve köfteyi koydum.
Ben de peyniri, salatalığı, domatesi, soğanı, marulu. Ben de sosları ekleyeceğim ve bir çörekle kapatıyoruz. Ne kadar iştah açıcı görünüyor değil mi? Burgerimiz hazır. 10 burger hazır. 50'si hazır. 100 tane burger hazır. Çok acıktım.
Olmaz Ashley, bu senin için değil. Bebek bunu istemişti. Al bakalım çocuğum. Çok lezzetli.
Aynen öyle, çok iyi. Çok hoşuma gitti, duramıyorum. Gerçekten inanılmaz. Vay be, hamburgerlere saldırdılar. Büyük anne ve Ashley harika bir iş çıkardılar. Tüm hamburgerler mükemmel. Aa, şimdi uçup gideceğiz. Tutun bizi. Vay be, şimdi ise bebekler dondurma istiyor. Vay be, bunu yapabilir misiniz?
Tabii ki. En sevdiğim çocuklarıma istedikleri her şeyi yaparım. Üzüm lazım. Ben muz getirdim.
Ben de ananas getirdim.
Biraz çilek topladım. Başka ne getirdiniz? Kivi, ejder meyvesi. Harika, tüm malzemeler var. Hadi pişirelim. Lezzetli olmalı. Meyve buzu yapacağız.
Ah, bir üzüm alabilir miyim? Lütfen. Ah, evet.
Hayır. Kız, muzları soy. Ben ananasla ilgileneceğim. Hadi çabuk ol.
Ah vay be, anladım. Her şey iyi olacak. Muzları soyacağım. Bir tanesi hazır. Evet. Bir sonraki. Ne? O kadar çabuk mu? Ben sadece bir muzu soydum ama.
Ashley hızlan. Ashley, yakında muzlara ihtiyacımız olacak. Plandan sapmamalıyız.
Tamamdır, uğraşıyorum. Daha hızlı olacağım.
Neredeyse her şeyi soğup doğradım. Bitti. Evet, tüm meyveleri ve çilekleri doğradık. Mükemmel. Şimdi hepsini meyve suyuna dönüştürmemiz gerekiyor. Tamamdır, bir tanesi hazır. Benimki de hazır. Ben presle yapıyorum. Daha güvenli bir yol. Deneyelim. Nefis. Ashley sen ne yapıyorsun? Suyu nasıl yapacağımı söylemedin. O yüzden ayaklarımla böyle yapıyorum. Eziyorum. Gördün mü? İşe yaradı sanırım. <laughs> Kalıplara döküyoruz. Ve sonuncusu. Hepsi bu kadar. Şimdi dondurmalıyız. Anında dondurma spreyi aldık. Ve tüm dondurmaları dondurduk. Bakalım ne olmuş? Harika dondurma. Hadi çak şef. Ashley. İyi misin? Ay, yine kendini dondurdu. Pekala. Sonra çözeriz. Çocuklar afiyet olsun. Vay be, çocuklar dondurmaya gerçekten bayıldı. Çok seviyorlar. Vay be, çok lezzetli. Sarı olanı hiç denememiştim. Harika dondurma yapmışsınız. Çok iyi. Evet, duramıyorum resmen. Sevgili torunlarım, bu kadar çok ve bu kadar hızlı yememelisiniz. Hepiniz olacaksınız. Oh, daha fazla dondurma yedik. Bitti mi? Aa, şimdi ise limonata istiyoruz. <laughs> Başka bir şey daha mı? Yoruldum ben. Nereye gidiyorsun şef? Geri dön. Evet, yapacağız. Hazırlayacağız. Daha fazla limonata getirmeliyiz. Hadi şef. Kendinize gelin. Biraz daha meyve suyu. Aa şef. Bu ne böyle, hızlı ol. Tamamdır. Bu o kadar da ağır değildi. Şimdi bunu şişirmelisin. Al bakalım şef. Aa, bu çok zor. Aa, bu ne böyle, çok komikti şef. Aa, tamamdır. Bu havuzu doldurmalıyım. Biraz hızlı ol haydi. Ah, harika. Bu çok zor mu? Bunlar hiçbir şeyi başaramıyor. Ben yaparım. İşte bu kadar kolay, gördünüz mü? Bunu nasıl yaptınız? Ben şok resmen. Şimdi havuza sahip olduğumuz tüm gazozları döküyoruz. Tüm içecekleri dökün. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Hadi ritmi tutalım. Hazır. Kimse görmedi. Ben biraz Fanta içebilir miyim acaba? Nefis olmalı. Hayır işte sen ne demiştim ben? Hayır, bu çocuklar için. Onların büyüyen bedenleri var. Daha fazla yiyecek ve suya ihtiyaçları var. Portakalı getirdim. Dur bir dakika. Onlara da ihtiyacımız olacak. Harika bir fikir. Keselim ve limonatamızı atalım. Biraz daha gerekiyor. Ne güzel.
Ashley, sen ne düşünüyorsun? Kenarlarını ekşi sıvı şekerle kaplıyorum. Çok lezzetli ve şimdi ise nerd şekerleri serpeceğim. Onlar da çok iyi. Çocuklar bayılacak.
Şimdi her şeyi karıştırmamız gerekecek millet. Bu kocaman kaşıkla. Büyük pipetler buldum. Bunlar işe yarar. Havuza yerleştiriyorum. Başardık. Çok iyi. Aferin arkadaşlar. Neredeyse bunu unutuyordum. Şemsiye lazım kokteyl için. Onu koyacağım. Her şey hazır çocuklar.
Şemsiye İngilizce onu atacağım.
Ama bu benim en sevdiğim şemsiyemdi. Çok lezzetli. Hatta kenarlarında şekerler bile var. Başka bir şey yok mu?
Aa, çok acız. Biraz daha istiyoruz. Vay be. Bebekler daha fazla yemek istiyor. Ve ne yapacaklar?
Evet, tatlılar istiyoruz.
Ne tatlılar mı? Koşun.